Dernekler ve taraftarlardan sorumlu yönetim kurulu üyesi Hakan Özköse, Çankırı Beşiktaşlar Derneği ile No 1903'te düzenlenen kahvaltı organizasyonunda bir araya geldi. No 1903'te ortaya çıkan samimi görüntülerin ardından Hakan Özköse ve Çankırı Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Oğuzhan Akbaba Beşiktaş TV mikrofonlarına konuştu.
Derneklerimiz bizler için çok önemliler. Kendilerine bu yaptıkları faaliyet için çok teşekkür ediyorum. Biz derneklerimizi bir çatı altında toplayıp hep beraber Beşiktaş'ımızın marka değerini yükseltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Onlar da bizim bölgelerde temsilcilerimiz. Bize çok büyük değer katıyorlar. Büyük katkılar sağlıyorlar. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Diğer derneklerin de aralarında yardımlaşarak bir takım faaliyetler yapması kulübümüzü çok memnun etmektedir. Onların burada hep beraber böyle omuz omuza olmaları beni gururlandırıyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Valla ben bugün çok mutluyum, gururluyum, onurluyum. Bu kalabalığı sizler de görüyorsunuz. Biz 550 kilometre yoldan geldik. Güle oynaya geldik. Bugün hiçbir maçımız yok. Bugün derbi yok. Bugün Şampiyonlar Ligi maçı yok ama biz yine stadımızdayız, mabedimize geldik. Biz Çankırı Beşiktaşlar Derneği olarak bu etkinliğimizi sürekli hale getirmek istiyoruz. Çünkü bu ikincisini düzenliyoruz. Daha önce Çorum'la ortak yaptık. Bu ikincisi. İnşallah bir dahaki ay bu 200 yapacağız. Bunu artırarak devam ettireceğiz. Çankırı'daki insanlar Beşiktaş'ımıza, stadımıza çok uzak. Yani her maçta gelemiyorlar ama böyle etkinliklerle onları istedikleri arzuladıkları duygulara kavuşturmak bizi çok mutlu ve onurlu ediyor. İnşallah daha güzel etkinliklerle yine sizlerle beraber burada olacağız bizler de.
Kahvaltı organizasyonunun ardından Vodafone Park'ta müzeyi ve şeref turunu gezen Çankırı Beşiktaşlar Derneği, stadın en özel anlarına tanıklık ettiler.